Merhaba sevgili arkadaşlarım, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün herkesin bildiği bir revani yapacağım ama revani deyip geçmeyin. Böyle yaptığında çamur gibi oldu diyen var, kabarmadı diyen var. Bütün soruların cevabı bende. Böyle dikkatlice izleyin, püf noktalarını yakalayın ve siz de böyle güzel kabarmış, şerbetini de güzelce çekmiş bir revani yapın derim. Şimdi ben tencereme 3 su bardağı şeker ve 3,5 su bardağı kettle'ımda su kaynattım, koydum. Şimdi hemen onu böyle hemen alalım, gelelim. Ocağımıza koyalım. Ocağımın altını yaktım. Kaynadıktan sonra yaklaşık 10 dakika, 13 dakika arası kaynatacağım. Kıvama da bakarsınız. Şimdi hemen revanimizi yapmaya başlayalım. Revanimi böyle herkesin de bildiği gibi herkeste olan büyük borcama yapacağım. Onun için bardak ölçümü 250 milim kullandım arkadaşlar. Büyük borcam olduğu için konuşamadım biraz. Şimdi 3 tane large boy yumurtam var. Onu çok azıcık köpürtüyorum. Yumurtamı köpürttüm. 250 milimlik bardağımdaki şekerimi ilave ediyorum. Ben şimdi ses duyulmasın diye şey yapmadım ama şekeri bir yandan ilave ederken bir yandan da mikserinizi çalıştırabilirsiniz. Güzelce köpürttükten sonra böyle bayağı doldurdum. Bir su bardağı yoğurdumu ekliyorum. Bir su bardağından böyle birazcık eksik, yani bu 250 milimlik bardak ama sıvı yağda 200 milim diyebiliriz. Yağımı da güzelce. Şimdi bardağımı tepsime ters çevireceğim ki içindeki yağlar tepsime aksın ve tepsimi de yağlasın. Bardaklarımda 150 milimlik irmiğimi de ekliyorum. Haşhaşı ister koyun ya da koymaya da bilirsiniz. Biraz azaltabilirsiniz. Tamamen damak tadınıza bırakıyorum. Şimdi bunu şöyle yavaşça bir çırpalım. En düşük devirde karışmasını sağlayalım.
Ve şimdi un eklemeye başlayacağım. İlk önce bir tane şekerli vanilin ekliyorum. Yumurtaya çok hassasiyetim var. O yüzden yani hiç yumurta kokusu sevmediğimden bir tane de portakal rendeleyeceğim ama gerçekten portakalım da portakal yani. Antalyalıyız. En büyük portakalı seçtim sizin için. Vanilyamı ekliyorum. İsterseniz limon kabuğu da rendeleyebilirsiniz. O da çok güzel lezzet verir. Ben portakal kabuğunu çok seviyorum. Şimdi eleğimin içine bir su bardağı unumu koydum. Eliyorum. En düşük devirde karıştıracağım. 2 su bardağına yakın un ekledim. Bakın böyle 2 su bardağından da bu kadar arttı. Yani 2 su bardağını tam doldurmadım. Şimdi üzerine portakal kabuğumu böyle rendeliyorum. Portakal kabuğumu rendeledikten sonra da kabartma tozumu ekliyorum. İsterseniz bir tane, isterseniz iki tane ama ben iki tane ekleyince kabartma tozunu sanki daha güzel kabarıyormuş gibi hissediyorum. Daha böyle dokusu güzel oluyor. Ama bir tane koysanız da onda da güzel kabarır. Şimdi şöyle yavaşça son bir defa karıştıralım. Borcamımı yağladım. Şöyle hafif de un serpiyorum. Hem altına yapışmamasını sağlayacak, daha kolay dilimlerin çıkmasını sağlayacak. Şöyle. Şimdi hazırladığım harcı da bakın kıvamına arkadaşlar. Bu kıvamda olması lazım. Unun markasına göre değişiklik gösterebilir. 2 su bardağı un da kullanabilirsiniz. Onun ayarını kendiniz birazcık da bilmeniz gerekiyor fırınınıza göre. Eğer un az gittiyse kekiniz çöker arkadaşlar. Unun az gitmemesi lazım. O yüzden kekler sonradan sönüyor. Şöyle güzelce içini temizleyelim, ziyan olmasın.
Kenarlara doğru da her yere eşit bir şekilde dağıtalım. 170 derecelik fırında yine ben fırınımın içine demir bir kaseye su koyacağım, buharıyla güzel bir şekilde yumuşak pişsin diye. Yaklaşık 30-35 dakikada pişmiş olacaktır. Şimdi pişirmeye gönderiyorum. Fırından hemen çıkarttığımda aslında videoyu çekmiştim. O an hava biraz karanlıktı. Şimdi daha böyle aydınlık oldu. Birden şimdi şöyle göstereyim. Böyle yumuşacık bir şekilde pişti. Biraz daha ılıdıktan sonra şerbetim ılık, kekim ılık olarak birleştireceğim. Kekim ve şerbetim ılıdı. Şimdi yavaşça dökeceğim. Şerbetini daha çabuk çekebilsin diye de dilimledim. Şöyle her yerine eşit bir şekilde. Kıvamı o kadar güzel ki şerbetini hemen çekti. Gerçekten çok güzel oldu. Birazcık daha tamamen şerbetini çektikten sonra da sizin için şöyle güzel bir dilim çıkartalım. Şöyle kenardan bir dilim çıkarttım çünkü çıkartması çok zor oluyor. Şöyle göstereyim. Daha şerbetini çekmedi. Beklerse tamamen çekecek. Hiç şerbet kalmayacak. Hatta birazcık dumanlar bile çıkıyor. Ama ben bu akşam güneşini yakalamak istedim size bu görüntüyü sunabilmek için. İnşallah beğenirsiniz. Eğer bu tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, bir sonraki tariflerden haberdar olmak için zili açmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.